İsmim Yusuf Görkay. iki bin on dört yılında İ B B'de çalışmaya başladım. iki bin on sekiz yılında da Şehir Tiyatroları Ayakkabı Atölyesi'ne atamam yapıldı. Buradaki görevim şu anda bize tasarımcıların getirmiş olduğu dönemsel, işte günümüzün e, ayakkabı modellerini, tasarımlarını hayata geçirmek. Yani biz bunu kalıba alıyoruz. E, daha sonra modellerini tasarlayıp diğer arkadaşlarımıza aktarıyoruz. Ve bu şekilde bu ayakkabıyı bitiriyoruz. Ama tabii burası sadece bir ayakkabı atölyesi değil. Burası e, şehir tiyatroları oyunla, oyunlarında izlemiş olduğunuz bütün o deri aksamlar, işte kemerler, kılıç kınları, işte silah e, kılıfları falan olsun. Bütün her şey burada yapılıyor. Ve tamamen özgün tasarım yapılıyor. Yani dışarıdan hiçbir destek alınmıyor. Bütün her şey burada tasarlanıyor. Bütün aşağı yukarı her şey el işçiliği. Yani aslında biz burada geleneği geleceğe taşıyoruz. Bu yönde de çok önemli bir görevimiz var bizim burada. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Aslında onlar orada oyunu oynamadan önce biz burada o oyunu yaşıyoruz. Yani bu çok enteresan. Biz zaten çalışma alanımızda biz sürekli oyunun içindeyiz aslında. Yani biz sürekli oynuyoruz. Oyuncularımız da sahnede perde açıldığı zaman oynuyorlar.
Vay vay vay! Kimleri görüyorum kimleri?
Ve hep beraber bir oyun içindeyiz aslında. Ve bu çok büyüleyici bir durum. Yani burada şu anda iki bin yirmi yılındayız ama biz hiçbir zaman burada iki bin yirmi yılını, yılını yaşamıyoruz. Yani biz burada bütün dönemleri yaşıyoruz. Çünkü o dönemin ayakkabısını yapmak, o dönemin kostümünü yapmak o kadar heyecan verici ki ya bu tarif edilemez. Yani bütün e, bu sanat işiyle uğraşanların asıl böyle rüyası denilecek bir yerde çalışıyorum ben şehir tiyatrolarında. Yani bu tarif edilecek bir durum değil. Bu kelimeyle anlatılacak bir durum da değil. Şimdi biz burada yaptığımız oyunları gidip sahnede izliyoruz. Gerek provalarda olsun, gerek normal oyunlarımızda olsun. Gidip takip ediyoruz. Ben şöyle bir şey yaşadım. Perde arasında üç kişi kendi aralarında konuşuyorlardı ve dediler ki ya bu oyun gerçekten dönemi yansıtıyor. Yani ayakkabıda kullanılan toka bile o dönemin tokası dediler ve ben e, dahil oldum. Özür dilerim dedim. Hani böyle bir konuşmanıza şahit oldum. Siz ne iş yapıyorsunuz? Biz dedi tarihçiyiz dedi. Ve oradan e, benim aklıma şu geldi. Yani bizi izleyen, yani şehir tiyatrolarının oyunlarını izleyen izleyiciler gerçekten çok bilinçli. O dönemi yansıtmak, onu birebir yansıtmak çok önemli bizim için. Yani biz burada gerçekten çok emek veriyoruz. Sadece ayakkabı atölyesi değil. E, oyunları hazırlayan bütün teknik personel, bütün arkadaşlarımız, bütün atölyeler gerçekten çok emek veriyorlar. Örneğin mesela bir deri kullanacağız. O deri piyasada yok. Yani o deri çünkü dönemsel bir deri olduğu için, on üçüncü yüzyılda bir kullanılan deri olduğu için piyasada o yok. Ama biz o deriyi kendimiz yapıyoruz burada. Mesela o deriye işte finisaj yapıyoruz, parçalıyoruz, yırtıyoruz, işte yeniden dikiyoruz falan. O dönemi yaşatmaya çalışıyoruz. Ve bunu da başardığımız için gerçekten çok mutluyuz. Yani bu hayalin içinde olmak, hayalin içinde hayal olmak gerçekten çok güzel.
İsmim Onur Bozkurt. Model çıkartılıp ıstampalar halinde deride parça parça kesildikten sonra biz de bunları belirli bir sıra halinde birleştirip saya haline getiriyoruz. Bizim işimiz bu kadar. Bundan sonrasını kalfa arkadaş devam ediyor. Astarıyla, e, derisiyle birleştirdiğimiz işlem bu. Şurada da gösterdim.
Adım Recep, soy ismim Horuz. Oyunumuz teknik kurulundan sonra dekoratörümüzün bize çizdiği mesela ilk oyunumuz Sen İstanbul'dan Daha Güzelsin. Çizimleri geliyor. Çizimleri geldikten sonra modelist arkadaşımız ve sayacımız kalıp haline getiriyor. Yani şu şekil ıstampa diyoruz buna. Tabii deri saya kesildikten sonra bu hale geliyor. Ve bu geldikten sonra e, biz de burada el montası olarak bu şekilde e, monte ediyoruz kalıbı. Ayakkabılarımızı yavaş yavaş yapıyoruz. Tabii bunu hepsini gene dediğim gibi provalı yapıyoruz. Ayaklara göre ölçü alarak yapıyoruz. Bizim görevimiz e, kundurhane olarak oyunumuzun ayakkabısını yapmak. Yaptıktan sonra provalara gidiyoruz. Provalara gittikten sonra e, işte son provaları yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Bitirdikten sonra bizim işimiz bitiyor. Vallahi son sözümüz inşallah bu pandemi bir önce bitsin. Oyunlarımız da başlasın. Seyircilerimizle hep beraber bol bol oyun izleyelim. Ve çok da güzel oyunlar yapıyoruz.
Ya biz bir oyunun içindeyiz. Bu oyuna onları da bekliyoruz. Hep beraber çok güzel bir aileyiz. Yani inşallah daha da güzel şeyler yapacağız bundan sonra. Tabii ki biz onlarla varız. Onlar olmadıktan sonra bizim burada yaptığımız hiçbir şeyin hiçbir anlamı yok. Yani bizi beğensinler ki beğendiklerini çok iyi biliyorum. Bizi takip etsinler, izlesinler. Bize destek olsunlar. Hepsine buradan çok teşekkür ediyoruz.